Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, kıymetli Yavuz Türkler, devletimizin yepyeni bir kentsel dönüşüm kanunu var. Bu kanunla birlikte kentsel dönüşüm artık çok kolay. Yapmamız gerekenleri anlatıyorum. Tam Yavuz Türk mahallemiz son 5 yılı kaybetti. Neden? Parseller ifraz oluyor dedik. Parseller bölünmeli dedik. Parseller bölünecek dedik. Ama biliyorsunuz kentsel dönüşüm yasasıyla birlikte hızlandı. Peki sonuç alabilir miyiz? Bu planlara göre kentsel dönüşümde yapılan ifrazlar inanın %1'i bile bir işe yaramaz. 1159 ada 33 parsel görüyorsunuz. Bu parsel ifraz olsa ne olur, ifraz olmasa ne olur? İfraz olsa belki bir tanesi bir araya gelebilir. Onun için diyoruz ki mevcut sokaklara göre, yani şu andaki mevcut sokaklara göre parseller en düşük 1000 metrekare bölünmeli. İlla %40 terk alacağız, aynı yerden alacağız dersek biz bu dönüşümü gerçekleştiremeyiz. Bu asrın lideri Sayın Cumhurbaşkanımız ne diyor? Kentsel dönüşüm için gerekli bütün altyapıyı yaptık. Eğer güçlü irade olmasaydı bu kanun çıkmazdı kardeşlerim. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize, bütün bakanlarımıza, milletvekillerimize teşekkür ediyoruz. Bazı insanların kafasına şu takılıyor: rezerv alanı. Rezerv alanı nedir? Kentsel dönüşümü istenen yerlerde insanların talebi üzerine rezerv alanı ilan edilip kentsel dönüşüm gerçekleşsin diye veya gerçekten insanlar bir araya gelemiyor, acilen o alanın dönüşmesi lazım. Onun için bu önemli. Buraya takılmayın kardeşlerim. Sadece bu maddeye kötü anlamda takılıp yani sizi manipüle etmelerine izin vermeyin. Bakın, 1612 ada bir parsel, hemen karşıda gördüğünüz ada. 8300 metrekare. Bizim de ailemizin de evinin bulunduğu ada. Buradan Üsküdar Belediye Başkanımıza çağrı yapıyorum. Sizin önderliğinizde Sayın Bakanlığımıza iletin. Bizim bu 1612 ada bir parseli rezerv alanı ilan etsin.
Buradan açık çağrı yapıyorum. Rezerv alanı demek kentsel dönüşümü adeta süratle yapmak demektir. Kardeşlerim, tekrar ediyorum. Biz kentsel dönüşümü istiyoruz. Ama müteahhit firma yok. Belediyeyi beklersek 30 yıl bekleriz. Çünkü sırada çok. Bakanlığımız da öyle. Onun için ne yapmamız lazım? Parsellerin ifraz olması lazım diyorum. Müteahhit firmaların gelmesi için parselin ifraz olması lazım. Rezerv alanından korkmayın.